Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben de Eren. Arkadaşlar bu bizim Brawl Stars'ta ilk videomuz. Yani kanalda da ilk videomuz. Brawl Stars'la çekmeyi düşündük. İsterseniz PUBG Mobile diyelim. PC oyunları olabilir. PlayStation olabilir.
Mobil oyunlar.
Biz çekeriz. Aynen biz çekeriz. Tabi isterseniz. Hangi oyun olması fark etmez. Bu arada kanalımızın ismi BOMBACI İKİLİ.
Abone olursanız seviniriz.
Katılırsanız çok mutlu olurum.
Ve kulübümüzü göstereyim şuradan. Daha yeni açtık kulübü. 3 kişiyiz. BOMBACI İKİLİ diye. Yani.
Evet. Cezalı videolarımız olacak.
Gel kanka.
Kutu açılım videolarımız olacak. Hesap vereceğimiz videolar olacak. Onların hepsi zamanla gerçekleşecek ama yorumlara lütfen.
Yani hesapları da şuradan göstereyim. Bir sürü hesabım var yani. Şuradan göstereyim. Bir dakika.
Ama yorumlara da kötü yorum yapmayın lütfen.
Şurada gördüğünüz gibi 11.000'lik var, 9.000'lik var. 9.000 hepsi 12.000.
Hesap çalmayı da öğreteceğiz.
Yani 7.000'lik var, 8.000'lik var.
Aranızda iyi vardır.
Yani hiç bizde şey yok. En az 7.000'lik var. 7500'lük. Yani gördüğünüz gibi.
Şimdi cezalı videolarımız da olacak. Daha demin söylediğim gibi. Hesap vereceğimiz videolar olacak. Ama kötü yorum yazmayın. Ben bunu söyleyeyim. Hadi istersen videomuza geçelim. Oyunumuza başlayalım.
Başlayalım. Kanka direkt şuradaki iki. Sen şu taraftakine git, ben buraya gideyim.
Tamam. Yani arkadaşlar bu bizim ilk videomuz olduğu için birazcık böyle konuşmayabiliriz. Çünkü daha ilk deneyimimiz.
Yani çok normal bir şey. Sen onu git al kanka.
Eskiden bir tane daha kanalımız vardı. Karışık Kafa diye. Onda 1000 abone olmuştuk. Küçük bir hata yüzünden hesabımızı kaybettik. Olsun. Bu da sıfırdan bir hesap. Ali sence o kanal bunun yerini tutacak mı?
Bence tutar yani.
Umarım. Mesaj geldi bana.
Kanka bence mesajları kapat.
Doğru, sen haklısın, düşünemedim.
Çok iyi.
Bence videoya çok güzel başladık.
Kanka ilk el birinciyle başlarsak güzel olur. Tamam kanka, güzeldi bu el.
İlk oyunumuz birincilikle bitti. Bence çok güzel oldu.
Bence de. Ya jeton.
Ali istersen ben bir şey seçeyim. J2 seçeyim.
Kanka sen Frank'i seç bence, ben de şeyi seçeyim. Bibi'yi seçeyim. Ne dersin? Kuşatma oynayalım.
Tamam, ben çift hesaplaşma uygun ya.
Tamam, sen bilirsin. Ortak karar. Kanka onu hiç alma, gel. Biz direkt gel. Neyse al al sen. Ben Bibi ile gideyim.
Gel alayım.
Şurada iki tane var. İki tane alırsam çok güzel olur.
Arkadaşlar bu arada yüzümüzü de tabii ki de göstereceğiz.
Kanka ben öldüm büyük ihtimal. Kanka onun canı çok az.
Kötü oldu ama
Kanka sana kazandırmak için. Kanka kaçmasaydın.
ölmedi. Tamam, öldürdüm.
Kanka al diyeceğim ama.
Ali. Kanka aldım.
Kanka şu anda çok feci durumdayız. Kanka onu yersin artık.
Öldürdüm. Aa, çok kötü durumdayım.
Kanka al al al.
Ali alıyordum bunları.
Bir şey olmaz. Tamam bunları al. Kanka ikinci elde güzel olacak büyük ihtimal. İkinci elde güzel. Çok güzel bitti kanka.
Düşünüyorum. Ali sen ne diyorsun?
Ne de neyi?
Şu iki eldir birinci oluyoruz yani.
Bence çok güzel. Bir de kuşatma oynayalım. Sonra sıcak bölge, sonra savaş, sonra elmas kapmaca.
Kazanmaya çalışacağız yani artık.
Yani bak kuşatma ilk el birinci olursak direkt şey yapalım. Sıcak bölge, sıcak bölgeden elmas kapmaca, en sonunda savaş topu oynayalım.
Bunu çok geç saat yapıyoruz şu anda. Burada saat 3. Gece 3.30.
Kanka itekledim ben onları. Ama burada yardıma ihtiyacım var. Öldüm ama Dynamike öldürmek üzereydi kanka. Kanka şu anda biz mi öndeyiz?
Sorun yok.
Yani çivi olarak. Tamam güzel.
Ben topluyorum.
3. Kanka ben onu yok ettim.
Tamam, ilk bizim kuşatma robotumuz gidiyor.
Kanka ilkten gidersek çok güzel olur ama. Oo, Penny tek attı kanka ya. Kanka kuşatmanın robotu biraz vursun kanka. 80 falan bırakır inşallah. Güzel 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 güzel, indir indir. 50 tamam güzel kanka.
Ben öleceğim sanırım. Ölmedim.
Dynamike onu ben alsaydım.
Öldüm.
Kanka ah sektirmeseydi keşke bana. Kanka şurada. El Primo da aldı bir tane. Bizim Dynamike alamıyor mu? 5 oldular kanka.
Burada El Primo'yu ben harcadım.
Kanka onu.
Tamam, El Primo öldürdüm.
Kanka çok kötü oldu ama.
Robot
Kanka ultini vur. Ultini vur kanka, dondur. Ben de vurayım.
tamam.
Kanka ona vur vur kanka. Onlar bize fazla vurmasın.
Tamam, ben önüne geçiyorum, bana vuruyor.
Güzel tamam. Kanka şu anda çok güzel oldu.
Ay ben öldüm. Hata ettim. Onların ikisine. El Primo'yu öldürdüm.
Kanka yardım gerek. Ben burada birer tane alıyorum hep.
Bu kuşatma robotu büyük ihtimal bize bizim kuşatma robotu olacak.
Gelecek. Yani biz yine de alalım da. Yani sıkıntı olmasın.
Tamam, güzel. Şunları alayım ben.
Kanka bence de alalım direkt. Yine kanka çok iyiyiz yani. 3.
Tamam, ben
Kanka ben de vuruyorum. Çok güzel. Tamam. İlk el çok güzel bir şekilde bitti kanka.
vurdum.
Kanka çıkış diyelim ve şey yapalım. Sıcak bölge. Hadi bakayım. İnşallah böyle gider her zaman.
İnşallah. Arkadaşlar yani şimdi aranıza kötü yorum yazacaklar olacak, velet yazanlar olacak, küfür edenler olacak. Yani arkadaşlar burada bir emek var. Lütfen bu emeğe saygı duymanızı istiyorum.
Kanka önceden 3 tane vardı. 2 tane, bir tane olmuş şimdi. Kuşatma alanı. Kanka direkt ölüyorsun ya Frank yüzünden.
Ölmedim yani şu ana ben yaşıyorum. Ben de öldüm.
Kanka.
Kötü oldu.
Kanka gitmeden öldürüyorlar yani. Üçümüz de yakın mesafe olduğumuz için.
Ben öldüm. Şu an çok sıkıntı.
Kanka yani doğduğumuz an ölüyoruz.
Adamlar bayağı adamlar 30 yani şu anda.
Kanka doğmadan ölüyoruz yani.
Büyük ihtimalle kaybedeceğiz çünkü bizim hatamız oldu.
Kanka ama yenme şansımız olabilir.
Lazımdı.
Kanka belki yenme şansımız olabilir yani. Çok az ihtimal ama yani adamların hepsini öldürürsek güzel olur şu anda.
Belki tamam.
Kanka yok yok. Adamlar uzak mesafe olduğu için
Çok fark var. Yani az da değil.
kanka gelirseniz ben dalacağım.
Böyle büyük ihtimal böyle.
Kanka yani doğduğumuz an ölüyoruz. Kanka bizi bekleseydin.
Bekliyorum da kaybettik büyük ihtimal. Tebrik ederim. Tebrik ederim onları da. Yapacak bir şey yok.
Kanka bence uzak mesafe seçelim çıkıp direkt. Sen yakın mesafede dur kanka. Ben uzak mesafe seçeyim.
Ben
Ya Colt da çok seviyor ama. Şu anda 11 dakikaya geldik. Videomuzda.
tüm haritaları oynayalım. Sonra bitiririz.
Büyük ihtimal 15-20 dakikaya biter. Kanka 8 biti seçtim yani.
İstersen sen git.
Kanka internetim çekmedi, o yüzden öldüm. Şu anda biraz 11'e 4 5. Sen öldün mü kanka?
Şu anda öldüm ben.
Kanka şuraya atla. O adamın şeyi. Ne yapıyor bize? Kanka ölme lütfen ya. Kanka çok internet çekmediğinden. Kanka bunu yenmemiz gerek yani.
Bunu da yenemezsek artık sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Kanka ya. Tikin şeyi öldürüyor ya. Onun adı ne? Neden ona kanka?
Sesi.
Yok yok. He yok. Tikin mermileri. Kanka yok. Kanka üstüne gitsenize.
Benim canım az şu anda. Ben birazcık canımı dolduracağım. Ama Tiki ultisini öldü.
Büyük ihtimal böyle verdik.
Kanka ama yenme şansımız da var. Yani alanda üçümüz birden durursak güzel olur.
Sana alan boş gelin.
Şu anda boş. Kanka oradan hem de. Kanka büyük ihtimal. Öldün mü kanka?
Öldüm ben. Yani büyük ihtimal kazanamayız. Ama olsun, sağlık.
Kanka ya bu tikin mermileri öldürüyor. Ay bu şeyi öldürüyor ya. Mermisi öldürüyor.
Ultisi. Olsun yani, şikayetçi olmayalım.
Ultisi. Kanka 94'e 90.
Artık kazanmamız imkansız gibi bir şey yani. Kazansak da bu videoda diye geçer.
Kanka yani tarihe geçeriz yani. Tarihe geçeriz yani. Kanka biz bunu
Bence artık sıcak
bence de yani düşünüyorum.
bölge oynamayalım.
Elmas kapmacadan sonra savaş topu hadi. Hazır.
Yani elmas kapmaca oynayalım.
Aslında elmas kapmacada uzak mesafe iyi de yakın mesafe şey. Sıkıntı yani. Bak burası iyi bak.
Olsun, bir şey olmaz.
Burası yakın mesafe için iyi kanka. Neden biliyor musun? Çalılıklar var ya burada. O abi biçtiler adamlar bize.
Mortis iyi. Mortis iyi oynuyor.
Kanka Mortis'in kostümü de var. Kanka iki biçti ben öldürdü yani. O kadar diyeyim sana. Kanka üstüne atlayayım mı onların?
Şu bence hiç atlama dedim de.
Kanka yok, Mortis ölmüyor. El boyunca öldü mü Mortis? Kanka şuraya şeyimi atayım ben.
Yok.
Ne diyorsun? Aha buraya. Güçlendirme şeyimi.
Tamam hadi. Şu Mortis gelecek. Şimdi canımız azken alır o bizi. Geldi.
İkiniz de aldı gitti kanka.
Hadi bak.
Kanka ya internet çekmediğinden şey oluyor direkt. Kanka biraz yenmemiz zor olacak.
Şu anda.
Kanka hiç şey yapma. Kanka yemeğe bak sen.
Ah be.
Kanka ya, kanka bir şey oldu.
Helal olsun.
Kanka ben öldüm orada. Gelmeniz gerek. Koş kanka koş. Son anda yedim. Son bir saniye kala yedim kanka. Kanka internet çekmiyor. Kanka ben de internet çekmiyor kanka.
Ah be.
Kanka bir elde oynamak ister misin? Yoksa savaş topu mu?
Ali istersen videomuzun sonuna gelelim.
Bence de yani çok şey oldu. Yani
Ali bir ses çok kötü geldi ama sorun yok gene de. İstersen videomuzun sonuna gelelim.
bence de. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Seviniriz yani.
Ve bildirimleri yani
Bildirimleri de açarsanız.
bu şey için diyoruz, yani bu şey için 50 like istiyoruz. Eğer 50 like gelirse
İkincisini çekeceğiz.
ne çekeriz Ali?
İkinci de şeyi çekeriz kanka. Cezalı kutu açılımı. Ya da mesela birbirimize ceza verebiliriz.
Tamam.
İlk kim ölürse mesela şey. Mesela bir ceza verecek. Mesela kutu açtıracak, görev yaptıracak mesela.
Tamam.
Yani dükkandan elmastan yani kostüm alabilir. Ya bu arada arkadaşlar ya Beyaz Crow da bana 59 elmasa gelmiş.
Ama 50 like'den
Ama elmasımı harcamıştım yani. 8 bütün kostümünü almıştım. Yani bende de Crow var yani.
yeterse tabii ki de yatıracağız. Öyle kutu açmak zorunda değil.
Yani
Tahminim böyle
kulübümüze katılmayı da unutmayın yani.
falan yeter.
3 kişi ama şu anda. 1000 kupanın üzerinde çıkabilir. Yani yorumların üzerine 1000 kupayı da indirebiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.